Kutsal Kitap Yuhanna'ya göre Bölüm 16. Bu şeyleri size sürçmeyesiniz diye söyledim. Sizi havra dışı edecekler. Evet, saat geliyor ki sizi her kim öldürürse Allah'a hizmet ettiğini sanacak. Ve bu şeyleri size yapacaklar. Çünkü ne babayı tanıdılar ne de beni. Ama size bu şeyleri bildirdim. Öyle ki saati gelince bu şeyleri size söylediğimi hatırlayasınız. Ve size bu şeyleri başlangıçta söylemedim. Çünkü sizinle birlikteydim. Ama şimdi beni gönderene gidiyorum. Ve içinizden hiçbiri bana nereye gidiyorsun diye sormuyor. Ama size bu şeyleri söylediğim için yüreğinizi elem doldurdu. Yine de size gerçeği söylüyorum. Gitmem sizin için yararlıdır. Çünkü gitmezsem tesellici size gelmez. Ama gidersem onu size gönderirim. Ve o gelince dünyayı günah için ve doğruluk için ve yargı için azarlayacaktır. Günah için çünkü bana iman etmezler. Doğruluk için çünkü babama gidiyorum ve artık beni görmezsiniz. Yargı için çünkü bu dünyanın reisi yargılandı. Size söyleyecek daha çok şeyim var ama şimdi bunlara dayanamazsınız. Ama o, gerçek ruhu gelince sizi tüm gerçeğe yöneltecek. Çünkü kendiliğinden konuşmayacak ama her ne işitirse onu söyleyecek ve gelecek şeyleri size bildirecek. O beni yüceltecek çünkü benim olandan alacak ve size bildirecek. Babanın her nesi varsa benimdir. Bu nedenle benim olandan alıp size bildirecek dedim. Kısa bir süre ve beni görmeyeceksiniz ve yine kısa bir süre ve beni göreceksiniz. Çünkü babaya gidiyorum. O zaman öğrencilerinden bazıları birbirlerine dediler ki, bu bize dediği nedir? Kısa bir süre ve beni görmeyeceksiniz ve yine kısa bir süre ve beni göreceksiniz ve çünkü babaya gidiyorum. Bunun için bu kısa bir süre dediği nedir? Söylediklerini anlamıyoruz diyorlardı. Şimdi İsa kendisine soru sormak istediklerini biliyordu ve onlara dedi ki, kısa bir süre ve beni görmeyeceksiniz ve yine kısa bir süre ve beni göreceksiniz dediğim bu söz için mi birbirinize soruyorsunuz? Doğrusu, doğrusu size derim ki, siz ağlayıp dövüneceksiniz ama dünya sevinecektir ve üzüntü çekeceksiniz ama üzüntünüz sevince dönüşecek. Kadın doğuracağı zaman ağrı çeker çünkü saati gelmiştir. Ama çocuğu doğurunca dünyaya bir insan doğmasının sevinciyle artık acıyı anımsamaz. Bunun için siz de şimdi üzüntü çekiyorsunuz. Ama sizi yine göreceğim ve yüreğiniz sevinecek ve sevincinizi hiçbir adam sizden almaz.
Ve o günde benden hiçbir şey sormayacaksınız. Doğrusu, doğrusu size derim ki, Babadan benim adımla her ne dilerseniz size verecektir. Şimdiye dek benim adımla bir şey dilemediniz. Dileyin ve alacaksınız. Öyle ki sevinciniz tamamlansın. Size bu şeyleri mesellerle anlattım. Ama saat geliyor ki size artık mesellerle konuşmayacağım. Ama size Baba hakkında açık bilgi vereceğim. O günde benim adımla dileyeceksiniz ve size sizin için Babadan istekte bulunacağım demem. Zira Babanın kendisi sizi seviyor. Çünkü beni sevdiniz ve Allah'tan çıktığıma iman ettiniz. Ben Babadan çıktım ve dünyaya geldim. Yine dünyayı bırakıp Babaya gidiyorum. Öğrencileri ona, işte şimdi açıkça konuşuyorsun ve hiç mesel kullanmıyorsun. Şimdi anlıyoruz ki her şeyi biliyorsun ve hiçbir adamın sana soru sormasına ihtiyacın yoktur. Allah'tan çıktığına bunun için iman ediyoruz. İsa onlara cevap verdi. Şimdi iman ediyor musunuz? İşte sizin her adam kendininkilere dağılacağınız ve beni yalnız bırakacağınız saat geliyor. Geldi bile. Ve yine de ben yalnız değilim. Çünkü Baba benimle birliktedir. Bende esenliğiniz olsun diye size bu şeyleri söyledim. Dünyada sıkıntınız olacak ama yüreklenin. Ben dünyayı yendim.